Büyük Millet Meclisi Hükümeti ve Dış İlişkiler. Milli hudutlarımız içinde yabancı müdahalelerden azade olarak her medeni millet gibi yaşamak. Mart 1921 Mustafa Kemal. Mustafa Kemal'in İstiklal Savaşı içinde söylenen yukarıdaki sözlerinde milli mücadelenin dış siyaseti bütünüyle belirtilmiş sayılabilir. Bu sözlerde değinilen milli hudutlarımız misak-ı milli sınırlarıydı. Milli sınırlar içinde egemen ve başka bağımsız ülkelerle eşit bir dış siyaset, Mustafa Kemal'in ve milli mücadelenin Türkiye'ye getirdiği yeni bir anlamdır. Mustafa Kemal ve Bir Sağduyu. Mustafa Kemal'in Anadolu'ya göçmeden önce İstanbul'da yaşadığı mütareke günlerine ait hatıralarını yazmamış olması hem tarihimiz hem Mustafa Kemal edebiyatı bakımından bir eksikliktir. Gerçi hatıralar yazmayı, defter tutmayı sevmezdi. Ama eğer o günlerde bir şeyler yazıp mesela kendisini kabinede Harbiye Nazırı olmak arzularına sürükleyen düşüncelerini bize anlatmış olsaydı, bu düşüncelerin ardında biz zaten hiçbir şerefi kalmamış olan ve işgal kuvvetleri kumandanlarından ayaklarına çağırıp ayakta emirler verdikleri kukla bir Harbiye Nazırı olmak özlemini değil, bağlandığı bir sağduyunun mantığını görürdük. Bu sağduyu, bu mantık, padişahı ve hükümeti kendi anlayışına göre ve dilediği gibi çekip çevireceğine dair olan nefsine güveniydi. Ayrıca Osmanlı Devleti'nin yok edilmesi yerine onun Türklere meskun topraklar üstünde özgür olarak devamını yalnız Türkler için değil, yeni Orta Doğu dengesi ve dolayısıyla Avrupa ve Batı uygarlığı içinde lüzumlu olduğuna, galipleri ve özellikle İngilizleri inandırabileceğine, padişahı ve hükümeti dilediği gibi sürükleyeceği hakkında bazı beyanları da vardır. Zaten Adana'dan İstanbul'da Ahmet İzzet Paşa'ya çektiği telgraf da bu nefsine güvenin yeter bir kanıtıdır. Ama Mustafa Kemal kendi düşündüklerinin doğruluğuna, girişimlerinin faydalı olabileceğine kendisini inandırıyordu. İtilaf devletleri temsilcilerine ve işgal kuvvetlerine gerçekleri anlatarak onları Türkiye'nin meselelerine olumlu bir şekilde yöneltmek, onları müstakil bir Türkiye'nin muhafazası fikrine kazandırabilmek yolundaki inancının en açık belirtileri ise onun İstanbul'da sivil ve asker, çeşitli yabancı şahsiyetlerle yaptığı temaslardır. Bunlar hakkında gene kendisinin çeşitli beyanları ve belgeler vardır. Öyle temaslar ki bunların bir kısmı gene kendisinin anlattıklarına göre hatta üzücü ve zedeleyici olmuştur.
Yeni bir siyasete yöneliş. Mustafa Kemal'in İstanbul'da bazı yabancılarla yapılan bu temasları tabii hiçbir netice vermedi. Ya da yalnız şu neticeyi verdi ki, memleketin kurtuluşu için bu temaslara veya İstanbul hükümetinin pek fazla değerlendirdiği yabancıların anlayış veya atıfetine bel bağlamanın hiçbir değeri yoktur. İstanbul'dan ayrılıp Samsun'a çıktığı zaman bu görüş onda sarsılmaz bir kanaat halini almıştı. Gerçi Anadolu'da da fırsat ve imkan bulundukça yabancılarla temas etmek ve onlara kendi davasını anlatmak fırsatlarından daima faydalandı. Fakat Samsun'a çıktığı zaman memleketin durumu ve seçilecek yol hakkındaki görüşleri artık belirmişti. Nitekim 1927'deki büyük nutkunda o, bu görüşlerini açıklamakla başlar. Bu açıklamaları burada kısaca almak, onun kuracağı yeni devletin dış münasebetlerine de esas olan ilkelerini daha iyi kavramak için yerinde olacaktır. Osmanlı Devleti'nin dahil bulunduğu grup umumi harpte mağlup olmuş. Osmanlı ordusu her taraftan zedelenmiş, şartları ağır bir mütareke imzalanmış. Büyük harbin uzun yılları zarfında millet yorgun ve fakir bir halde. Millet ve memleketi harbi umumiyeye sürükleyenler kendi hayatları kaygısına düşerek memleketten kaçmışlar. Saltanat ve hilafet mevkiini işgal eden Vahidettin mütereddi, yozlaşmış, şahsını ve yalnız tahtını temin edebileceğini tahayyül ettiği alçakça tedbirler araştırmakta. Damat Ferit Paşa'nın reisliğindeki kabine aciz, haysiyetsiz, korkak, yalnız padişahın iradesine tabi ve onunla beraber şahıslarını koruyabilecek herhangi bir duruma razı. Ordunun elinden silah ve cephanesi alınmış ve alınmakta. İtilaf devletleri mütareke hükümlerine uymaya lüzum görmüyorlar. Birer vesileyle İtilaf donanmaları ve askerleri İstanbul'da, Adana vilayetleri Fransızlar, Urfa, Maraş, Antep İngilizler tarafından işgal edilmişti. Antalya ve Konya'da İtalyan askeri birlikleri, Merzifon ve Samsun'da İngiliz askerleri bulunuyor. Sözlerime başlangıç olarak aldığım tarihten 4 gün evvel de İtilaf devletlerinin rızası ile Yunan ordusu İzmir'e çıkarılıyor. Trabzon, Samsun ve bütün Karadeniz sahillerinde kurulmuş ve İstanbul'daki merkeze bağlı Pontus Cemiyeti, Rum İstiklal Cemiyeti kolaylıkla ve başarıyla çalışıyor. Doğu vilayetlerinin Ermenistan'a verilmesi ihtimali var. Ermeni hazırlığı da Rum hazırlığı gibi ilerliyor.
Mustafa Kemal'in Anadolu'ya ayak bastığı günlerin memleket bakımından kapsamı bu cümlelerde tam ve açıktır. Mustafa Kemal bu koşullar karşısında o zaman karşılaştığı görüşleri şöyle özetlemektedir. 3 tedbir düşünüyorlardı. 1. İngiltere himayesine girmek. 2. Amerikan himayesine girmek. 3. Mahalli kurtuluş çaresi olarak Osmanlı Devleti'nden kopup şu veya bu devletin himayesinde mahalli muhtariyetlerle kendi başlarına çareler aramak. Fakat o bu görüşlerin hiçbirine katılmaz. Bu kararların her birine ben isabet görmedim. Çünkü bu kararların dayandığı bütün deliller ve mantıklar çürüktü. Esassızdı. Gerçekte, içinde bulunduğumuz tarihte, yani 1919'da Osmanlı Devleti'nin temelleri tamamen parçalanmıştı. Ortada bir avuç Türk'ün barındığı bir ata yurdu kalmıştı. Bunun da taksimine uğraşılıyordu. Osmanlı Devleti, onun istiklali, padişah, halife, hükümet bunların hepsi manası kalmamış bir takım manasız sözlerden ibaretti. Nenin ve kimin korunması için kimden ve ne yardım isteniyordu? O halde ciddi ve gerçek karar ne olabilirdi? Bu vaziyet karşısında bir tek karar vardı. O da milli hakimiyete dayanan, kayıtsız şartsız müstakil yeni bir Türk devleti kurmak. İşte İstanbul'dan çıkmadan evvel düşündüğümüz ve Samsun'da Anadolu topraklarına ayak basar basmaz uygulamaya başladığımız karar bu karar olmuştur. Samsun'a çıkış sırasında ve yukarıda aldığımız sözlerde durumu ve seçilecek yönleri değerlendiren Mustafa Kemal, ilk siyasi müdahalesini 3 Haziran 1919'da Havza'dan bölgesi içindeki vali ve kolordu kumandanlarına yaydığı genelgeyle yapmıştı. Artık yeni yolun başındaydı. Eski Osmanlı Devleti bitmiş sayılmalıydı. Bu devletin Birinci Dünya Harbi'ndeki müttefikleriyle artık hiçbir ilişiği kalmadığı gibi ufukta milletin kendi gücünden başka dayanacak bir dayanak da görünmüyordu. Zaten o eski müttefikler de Osmanlı Devleti'ne eşit bir dost değil, daima bir emir eri gibi muamele etmişlerdi. Ama artık başka bir mücadele başlıyordu. Mesela bu cildin başında değindiğimiz Havza Genelgesi'nin şu satırlarını okuyalım. Milletçe katiyen savunulması istenilen haklar iki noktada toplanır. Birincisi, devlet ve milletin tam istiklali. İkincisi, vatanın asli parçalarında çoğunluğun azınlıklara feda edilmemesidir. Bu hususta Paris'te harekete hazır olan heyetin görüşleriyle milli vicdanın istekleri arasında uygunluk şarttır. Geniş bir Ermenistan muhtariyeti ve bir yabancı devlet himayesini kabul meselelerinde bugün iktidarda olan hükümetin içtihadı, görüş ve kanaati ile milletin istekleri arasında uygunluk, beraberlik yoktur.
Bu genelgede tam istiklal ilkesi kesin olarak belirtilmiştir. Gene bu cildin başında verdiğimiz ve 21-22 Haziran 1920'de Amasya'da bir protokol halini alan ve Amasya Mukarreratı denilen ilkelerde bu mana daha da açıklaşır. Erzurum'dayken Mustafa Kemal, galip devletlere mensup bir askeri heyet başkanına olayların bu manasını anlatmak imkanını da bulmuştur. Bu yabancı, Erzurum'da mütarekenin tatbikatını ve ordunun silahsızlandırılmasını kontrol göreviyle bulunan İngiliz binbaşısı Rawlinson'dur. Rawlinson'un hatıratında Mustafa Kemal hakkındaki izlenimleri önemlidir. Onun siyasi fikirlerini ve bunların uygulanmasında uğradığı zorlukları ve Temmuz ayında Erzurum'da topladığı kongrenin esaslarını kendisinden öğrendim. Göze çarpan şahsiyetiyle görüşenlerde unutulmaz tesirler bırakan Büyük Türk Mustafa Kemal Paşa, Doğu ordularının umumi müfettişi olarak Erzurum'a geldi. Çok okumuş, gezmiş, görmüş, günün meseleleri hakkında olduğu gibi tarihi konular üzerinde de umumi ilgiyi çeken ve insanı düşündüren fikirler ortaya atmakta tam manasıyla yetkiliydi. Kuvvetli karakterli ve dünya milletleri arasında kendi milletinin haklı durumu üzerine kesin ve pratik görüşlü bir adam olarak o, hiçbir zaman şahsi şöhret ve yükselme peşinde koşmadı. Memleketin menfaatlerini her şeyin üstünde tutan ve memleketi için en faydalı sonuca varmaya çalışan bu zat, kuvvetini damarlarına işlemiş olan görev duygusundan alıyordu. Onun Türk Milli Partisi'ni yaratabilmesinde ve bunun faal lideri olmasındaki dikkate şayan sırrı bundadır. Vatanseverliğe olan ciddilik ve bağlılığı dolayısıyla vatandaşlarının birbirinden çok ayrı olan ilgilerini kaynaştırabildi ve yakın bir gelecekte Doğu siyasetinde hakim olacak Türk demokratik kudretinin temellerini attı. Rawlinson'un bu görüşlerinde bir ön sezi dikkati çekmektedir. Mustafa Kemal'in yakın bir gelecekte Doğu siyasetinde egemen olacağı, Türk demokratik kudretinin temelini attığı yolundaki görüşü üzerinde durulmaya değer. Çünkü bu ön seziyi, bu teşhis ve olayların gelişmeleri doğrulamıştır. Mustafa Kemal, milli mücadelenin niteliği, kavramı ve amaçları üstünde yabancıları en küçük vesileyle de aydınlatmaktan yorulmadı. Nitekim Anadolu'da ilk konuştuğu yabancı olan Rawlinson'dan sonra Sivas'ta Amerikalı gazeteci Mr. Brown, karşısındakini çok kolay anlayan çok zeki bir genç. Mr. Brown, Amerika'da yayınlanan Chicago Daily News'un muhabiriydi ve Sivas'a İstanbul'dan King Crane heyeti tarafından gönderilmişti. Bu bir Amerikan heyetiydi. 5 kişilikti. İstanbul'a Türklerle de temas etmeye ve Anadolu'da geçen şeyleri anlamak için gönderilmişti. Mustafa Kemal, Mr. Brown kanalından bu heyete aktarılacak görüşlerini bu genç Amerikan gazetecisine elbette ki her yönüyle anlatmış olacaktır.
Fakat Sivas'taki temasların asıl önemlilerinden biri General James Harbord heyeti ile 22 Eylül 1919'da olmuştur. 15 kişilik Harbord heyeti Kafkasya'dan önce Erzurum'a gelmişti. Vazifesi Ermeni ve Ermenistan meselelerini incelemekti. Orada Kolordu kumandanıyla Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti ile çeşitli temaslar yapmıştı. 22 Eylül'de Sivas'ta Mustafa Kemal ile görüştü. Bu konuşma hakkında Mustafa Kemal özetle şunları söyler. Generale, milli hareketin maksat ve gayesi ve teşkilat ve milli birliğin meydana gelmesinin sebepleri vesaire hakkında uzun, tafsilatlı, delilli izahlarda bulundum. Bazı suallere de muhatap oldum. Mesela, millet düşünülebilen bütün teşebbüsleri ve fedakarlıkları yaptıktan sonra da muvaffak olunamazsa ne yapacaksın? Bir millet varlığını ve istiklalini sağlamak için düşünülebilen bütün teşebbüsleri ve fedakarlıkları yaptıktan sonra ve fedakarca teşebbüslerine devam ettikçe başarısızlık söz konusu olmaz. Generale verdiğim cevabın onun tarafından takdirle karşılandığını belirtmek isterim. Sivas'ta temas edilen yabancılardan biri de Fransa'nın Suriye temsilcisi Monsieur Picot'ydu. Monsieur Picot, Mustafa Kemal'in etrafında bulunanlardan Bekir Sami Bey vasıtasıyla Mustafa Kemal ve heyeti temsiliye ile görüşme imkanları aramış, arada dostane bir hava yaratmaya çalışmıştı. Önce Kayseri'de Ali Fuat Paşa ile görüştükten sonra 8-9 Aralık 1920'de Sivas'ta Mustafa Kemal ile buluştu. Monsieur Picot iyi haberlerle geliyordu. Fransa'da yakında kabine değişecek. Başvekilliğe Briand gelecektir. Şimdiki siyaseti yanlıştır. Briand'ın siyaseti Fransız milletinin siyaseti olarak Şark'ta Türk çoğunluğunun bulunduğu bir kıtada kuvvetli ve müstakil bir Türkiye devletinin kurulabilmesidir. Bunun için her şey yapılacaktır. Yalnız Kilikya'da başlamış olan kanlı çatışmaların önüne geçilmesi her iki taraf için şarttır. Müstakil bir Türkiye ile Fransa'nın gelecekteki siyasetleri ve menfaatleri bu gibi hareketlerle bozulmamalıdır. Monsieur Picot'un kartvizitinde görevi gerçi Fransa'nın Suriye ve Ermenistan mümessili olarak yazılıydı. Ama o artık Ermenistan'dan bahsetmiyordu. O, gelecekteki Fransa ve müstakil Türkiye'nin dostluğu için uğraşıyordu. Ama ah şu güneydeki savaş bir dursa, hele oraya yeni kuvvetler gönderilmese. Ama Mustafa Kemal'in sözleri çok uyku kaçırıcıydı. Milli ordularımızı durdurmak. Fakat Monsieur, benden mümkün olmayacak bir şey istiyorsunuz. Picot sararıyordu. Halbuki o sırada Mustafa Kemal'in elinde güneye gönderilebilecek bir manga asker bile yoktu. Fakat bu Fransız'da müzakereler ilerideki Türk-Fransız antlaşmaları için olumlu bir hava yaratmaktan geri kalmamıştır. Bu teşebbüs ve temasları belirttikten sonra şimdi yeni bir devlet olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine ve onun dış siyaset münasebetlerine geçebiliriz.
Türk-Sovyet münasebetlerinin gelişmesi ve karışık safhalar. Büyük Millet Meclisi açılmıştı fakat yalnızdı. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Harbi'nde müttefikleri olan ve harp sonunda yenilen devletlerle Ankara'nın zaten bir ilişkisi olamazdı. Doğuda İran özgür bir devlet sayılamazdı. Bir taraftan yabancı müdahaleler, diğer taraftan feodal klerikal yapısından gelen iç zaaflar arasında varlığıyla yokluğu belli olmayan perişan bir ülkeydi. Eski Rusya ile sınırımıza düşen Güney Kafkasya'da gerçi milli hükümetçikler kurulmuştu. Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan'la zaten sınır komşusu değildik. Ermenistan ise Paris'teki Müttefikler Komisyonu'nun barış hazırlıkları edebiyatında Anadolu aleyhine suni şekilde şişirilmek istenen karışık bir komşuydu. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de dış alemle münasebetler bakımından bu şartlar altında böyle bir yalnızlık içinde işe başladı. Fakat dış alemle münasebetler kurmayı ve bu münasebetlerden kendi hayrına dayanaklar aramayı ilk el atılacak işlerin başında bildi. O sırada dış yardım ve dayanaklar düşünülünce akla gelen yalnız Rus Şuralar Hükümeti, Sovyetler Birliği yahut günün yaygın tabiriyle Bolşeviklerdir. Bolşevikler ve Bolşeviklik hakkında kimsenin açık doğru bir şey bildiği yoktu. Fakat şimalde bir ihtilal olmuştu. Türklerin tarihi düşmanı olan Çarlık Rusyası yıkılmıştı. Şubat 1917. Arada bir takım çabalardan sonra Bolşevikler denilen ihtilalci kadro iktidarı almıştı. 7 Kasım 1917. Gerçi bu rejime karşı dış saldırılar, iç savaşlar devam ediyordu. Ama Bolşevik iktidarı daha ilk günden ilhaksız ve tazminatsız sulh prensibini ortaya atarak milletlerin azatlığı bayrağını açmış görünüyordu. Nitekim 3 Mart 1918 tarihinde Osmanlı hükümetiyle de ilhaksız, tazminatsız sulh prensibini uygulayan bir sulh anlaşması yaptıktan başka, 1878 Osmanlı-Rus Harbi sonunda Ruslara terk ettiğimiz topraklar, Kars, Ardahan ve Batum sancakları, Elviye-i Selase, 3 vilayetler, gene bu antlaşmayla Türkiye'ye iade ediliyordu. Brest-Litovsk Muahedesi. Böylece Anadolu'da milli hareket önderlerinin düşüncelerinde Bolşevikler daha evvelce de değindiğimiz gibi dumanlı karışık çizgiler halinde de olsa başvurulabilir tabii bir müttefik gibi görünüyorlardı. 23 Nisan'da açılan Büyük Millet Meclisi daha vekiller heyetini dahi seçmeden ve geçici idarecilerin aldığı bir kararla 26 Nisan 1920'de Moskova'da Sovyetler Birliği İcra Komiserleri heyetine bir mektup yazarak ihtilalci Rusya ile birlikte emperyalizme karşı müşterek mücadele azmini bildirdi.
Moskova'ya bir heyet göndermek yolundaki kararını açıkladı. Bu mektup yeni Türkiye ile Sovyetler Birliği arasında resmi ilişkilerin başlangıcıdır. Fakat bu noktada biz işin biraz daha öncelerine göz atmalıyız. Ondan sonra seçilen heyetin hareket ve faaliyetleriyle alınan sonuçlar üzerinde durabiliriz. Ankara'nın daha ilk adımda Sovyet Rusya'ya yaptığı müracaatta milli hareket önderlerinin ve özellikle Mustafa Kemal'in Anadolu'ya ayak bastığı günden beri Bolşevik hareketine karşı dikkatli takip ve ilgilerinin etkileri olduğunu kabul edebiliriz. Bu konuda ve 1. Büyük Millet Meclisi'ndeki iç cereyanlar bahsinde verdiğimiz bilgi ve belgelere ek olarak onun mesela daha Amasya'dan 23 Haziran 1919'da Kazım Karabekir Paşa'ya yazdığı uzun mektubun şu satırları oldukça fikir vericidir. Bolşevizmin sureti telakkisi ve tecellisi dahi müzakere edilerek, esasen Kazan, Orenburg, Kırım vesaire gibi ahali İslamiye bunu kabul ederek, Diyanet, anane gibi işlerle zaten alakadar olmadığından bunun memleket için bir mahsuru olmayacağı düşünüldü. Yalnız 17 Haziran 1920 bila numaralı şifreyle mütalai aliyeleri etrafında düşünülerek, hakikatin Bolşeviklerin daha müteessir bir vaziyete girmeleri halinde bir taraf görünmek azmiyle itilaf kuvvetlerini memleketimizden uzaklaştırmaya icbar ve aksi takdirde vatanımızın Bolşevik payı istilası altında kalmasına sebebiyet vereceklerini iddia etmek ve ona göre icabat-ı fiiliyesine kalkışmak muvafık olacaktır. Diğer taraftan ilk teklifin herhangi bir suretle Bolşevikler tarafından yapılmasına intizar etmeyerek derhal o havaliden dahile doğru mütenekkiren, gizli hüviyetle gönderilecek birkaç kıymetdar zatın vasıtasıyla hemen müzakereye girişmek, anlaşmak pek muvafık olur. Bu suretle Bolşeviklerin bizim memleketimiz dahilinde kesret, çoğunluk ve kuvvetle girmesine lüzum olmaz. İş bu gaye için zaten bu memleketin kudret-i milliyesi hazır olduğu beyanı ile yalnız şimdilik mütenekkiren, mesela bazı murahhasların kabulü ve müstakbel vaziyetimiz, esliha, mühimmat ve vesaiti fenniye ve para ve icabında insan vermek gibi işler üzerinde müzakerat yapılabilir. Bu suretle anlaştıktan sonra kendilerini hudutta tutmak ve itilaf kuvvetlerinin memleketi terk etmeleri için bir silah makamında kullanmak, tasavvuru alileri ve çiğle pek münasip olur. En son haberlerin ve vaziyetin ve Bolşeviklerin kendilerine karşı İngilizlerle beraber düşman vaziyeti alan Ermeniler hakkında ne düşündüklerinin ve Bolşevizm ve buna müteallik olan hedefler uğrunda para fedakarlığına ihtiyaç olacağına göre bu maksatla kullanılacak paranız ve vilayete ahiren mürettep tahsisatı mestureden istifade kabil olup olmadığının inba buyurulmasını rica ederim.
İş bu telgrafnamenin alındığı tarihin bildirilmesini rica ederim efendim. 3. Ordu Müfettişi Mustafa Kemal. Mustafa Kemal'in yazısındaki cümleler, onun yeni bir hareket olan, doktrinleri henüz kendisince bilinmeyen fakat vatanın uğradığı zulüm ve istila karşısında galiplere karşı hem bir koz hem icabında bir dayanak, hatta yardımcı kuvvet olarak kullanabileceğini düşündüğü Bolşeviklik karşısında o günlerdeki telakki ve tutumunu gereği gibi aydınlatmaktadır. Yani bu yazıda ve hele altı çizili cümlelerde ifadesini bulan düşünce, öyle sanıyorum ki Mustafa Kemal'i Anadolu'ya geçmeden önce de çok düşündüren, hatta onu İstanbul'da işgal kumandanları veya şahsiyetleriyle temas yolları aramaya sevk eden ve bazı temaslara sürükleyen, belki müphem ama kendisince gerçek, jeopolitik bir duygunun ön sezisidir. Fakat o günlerde işgal makamlarının da Paris'teki Sulh Konseyi'nde dünyayı kesip biçip taksim etmekle uğraşan zafer sarhoşlarının da anlayış kabiliyetleri bu problemi değerlendirebilecek ölçülerin çok dışındaydı. Kaldı ki bu mektuptan önce ve Havza'dan Karabekir'le bu konuda başka yazışmalar da yapılmıştı. Ayrıca Mustafa Kemal'in kurmay heyetinden Hüsrev Bey'in Gere'de daha 7 Haziran 1919'da, yani Mustafa Kemal'in Anadolu karşısına çıkışından 15 gün kadar sonra Erzurum'da Karabekir Paşa'ya yazdığı, evvelce de kısmen değindiğimiz mektubun şu satırlarını da okuyalım. Gerek Avrupa havadisleri, gerek sizin kıymetdar malumatınız, Bolşevikliğin kuvvetli olduğunu, Almanların da bu sulhü katiyen kabul etmeyeceğini tebşir ediyor. İstanbul'da Zeyrek'te limonluk içinde, sakin ve pek şairane odamızdaki hasbı halimizde gördüğüm pek necip ruhunuzun, yüksek zekanızın uzak görüşlü mütalaları bana bu hususta düşüncelerimi arza ve bu hususta kıymetdar mütalalarımızı istirhama cesaret vermişti. Bolşeviklik, Bulgaristan ve Macarların da katılmasıyla bugün İtilaf kuvvetlerinin emperyalist istilasına, hırs ve tamahına, gedir ve zulmüne karşı bir birleşme vesilesi oldu. Kavimlerin adet ve irfanına göre pek çok tadile muhtaç olan yüksek prensipleri bir tarafa bırakırsak, İnşallah en muazzam ve en metin bir millet olan Almanların vesaire. Bence milletin başındaki aydınların vereceği karar ya müstakil yaşamak ya toprağın altını üstüne tercih etmekte toplanırsa, her şeyden önce Bolşeviklerle temas edilmek, prensipleri anlaşılmak, İslam'da, Türk'te, geleneklere ve belli kanaatlere halel vermemek şartıyla tadilen nasıl kabul olunacağını, nasıl tatbik edileceğini kararlaştırmak, fakat hem hudut olup düşman taarruzuna karşı mukabeleyi temin etmek için silah, cephane, erzak almak cihetlerini sağlam kazığa bağlamak lazımdır. Ancak Bolşeviklerin Kafkasya'yı tamamen işgal etmeleri ve bizimle el ele vermeleri ancak bizim için prensibin kabulünü mümkün kılabilecektir.
Şahsiyetiniz bu bapta millete en büyük hizmeti yapmaya inşallah sizi muvaffak eyleyecektir. Hüsrev Bey'in mektubu yorumlara ihtiyaç göstermez. Yalnız bu mektupta o zaman fikirleri işgal eden bir kaygı ayrıca belirtilmiştir. Bolşeviklerin bize yardım edebilmeleri için onların bütün Kafkasya'yı istila etmeleri ve Anadolu'yla sınır komşuluğu kurmaları zorunluydu. Büyük Millet Meclisi'nin açılışından önceye ait bir belgede Bolşeviklerle ilişki konusu bir başka yönden de açıklanmaktadır. Bu belge Mustafa Kemal'in 6 Şubat 1920'de Kazım Karabekir Paşa'ya yazdığı ve genel durumu inceleyen uzun bir mektuptur. Bu mektuptan konumuzla ilgili olarak şu satırları alalım. Türkiye Kafkasya'dan Bolşevik istilasını kolaylaştırmak ve onunla hareket birliği yapmakla batıdan doğuya doğru Anadolu, Suriye, Irak, İran, Afganistan ve Hindistan kapılarını müthiş bir surette açmış olacaktır. Bu açık kapıları kapamak için müttefikler, taarruzi harekatı Sevkül Çeyşiye'yi, yani asker kuvvetiyle taarruz hareketlerine girişmeyi, yapacak kudretleri süratle tedarik edemezler. Gerekli hareket üslerine ise tabiaten malik değillerdir. Böyle hareket ancak Batum'dan bahis konusu olursa da bu halde dahi Kafkasya ile Hazar Denizi'nin arası tıkanmak için 400 kilometreden fazla uzaklaşmak icap eder. Bu hal karşısında İtilaf devletleri Bolşeviklerle Türklerin arasını Kafkas milletleri vasıtasıyla kesmek planını bulmuşlardır. Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan ve belki de Kafkas hükümetlerinin istiklallerini tasdik ederek onları celbettiler. Şimdi onların Bolşeviklerle vuruşmalarını bir olup bitti yapmak için onları her surette teşvik ve takviye etmektedirler. Eğer bu plan muvaffak olur ve Kafkas milletlerinin bize karşı kati bir set vaziyeti alması ile memleketimiz mahsur, çevrilmiş kalırsa artık Türkiye için icab-ı mukavemet, yani dayatma imkanları esasından yıkılmış olur. Ondan sonra siyasi mevcudiyetlerini tamamen kaybedebilecek olan Anadolu Türkleri, İtilaf Devletleri subaylarının kumandası altında müstemleke askerleri olarak ordular teşkil edecek ve Kafkasya milletlerinin İtilaf Devletlerinin itaati, emri altında toplanmasını ve Bolşevik istilasının durdurulmasını sağlamak için kan dökeceklerdir. Bu takdirde İtilaf devletlerine mutlak teslim olmak halinde dahi Türkler için fedai nefs etmekten kurtulmak kabil değildir. Binaenaleyh Kafkasya Seddi'nin yapılmasını Türkiye'nin katiyen mahvı projesi sayıp bu seddi İtilaf devletlerine yaptırmamak için en son vasıtalara başvurmak ve bu uğurda her türlü tehlikeleri de göze aldırmak mecburiyetindeyiz.
Bu mektupları, belgeleri ve onların açığa vurduğu görüş ve kaygıları elbette ki 1919-1920 günlerinin şartları içinde değerlendirmelidir. Bu şartlar belirsizlik, çaresizlik ve ümitsizlik ve her tedbire başvurmaktır. O tarihte Bolşevikler henüz Kuzey Kafkasya sınırındaydılar. Kuban, Çerkezistan ve Dağıstan istila edilmiş, Petrovsk, Derbent taraflarında Azerbaycan sınırlarına varılmış fakat Güney Kafkasya'ya girilmemişti. Gürcistan'la sınır komşusuyduk. Azerbaycan'a Aras Nehri tarafından, Nahçıvan, Şahaltı bölgelerinden bazı tampon idareler kurarak geçit sağlama çabaları netice vermiyordu. Enver Paşa'nın amcası Halil Paşa'ya Bolşeviklerle temas yetkisi de o sıralarda verildi.